Paranın Kripto Hali sabah raporuyla karşınızdayız. Kripto para piyasalarında haftanın sonuna yaklaşırken hangi gelişmeler izleniyor birlikte detaylı olarak bakacağız. Önce gelin Bitcoin diyelim. Bitcoin tarafıyla bir başlayalım. Piyasalardaki son duruma birlikte göz atalım. Bitcoin'de 25 bin dolardan geri dönüş hareketi devam ediyor. 21 bin dolar seviyelerinde işlem gördüğünü söyleyelim. Bitcoin'in 21.703 dolar seviyesinde şu dakikalarda işlem görüyor. Düne göre 24 saatlik süreçte %2'lik bir yükseliş var ama o 25 bin bandından epey uzaklaşmış gibi. En azından şu an itibariyle bu seyrin devam ettiğini söyleyelim. Peki Bitcoin neyi izliyor? Kripto paralar neyi izliyor? Bu hafta yarın saat 17'de Fed Başkanı Jerome Powell'ın yapacağı açıklamaları izliyor. Oradan kripto para piyasalarının da kendine çıkaracağı önemli çıkarımlar olacak, önemli mesajlar olacak. Jackson Hole toplantıları bugün başlıyor ve yarın Fed Başkanı Jerome Powell'ın açıklamaları olacak saat 17 itibariyle. Bizler de izliyor, takip ediyor olacağız. Özellikle kripto para piyasası açısından risk iştahı. Tabii ki Eylül ayında Fed'in faiz arttırımları tarafında nasıl bir yol izleyeceği, ne kadar şahin ya da ne kadar güvercin davranacağı konusunda mesajlar izleniyor, bekleniyor olacak. Şimdi biz hemen bir korku ve iştah endeksi tarafına da bir bakalım. Çünkü görüyoruz ki o 30'lar seviyesindeki geçen hafta 30'lar seviyesindeki endeks bu hafta 25'lere doğru iyice gerilemiş durumda. Yani biz risk iştahın iyice düştüğünü görüyoruz. Alım isteğinin iyice düştüğünü görüyoruz. Korku tarafına daha çok yaklaşmış gözüküyor endeks. Endeksin ortada yani 50 seviyelerinde olması aslında piyasa koşullarında ideal denebilecek bir seviye. Çünkü işte hem boğa ve ayı endeksine de birazdan bakacağız. Hem orada bir boğa piyasası mı oluşuyor, ayı piyasası mı oluşuyor, risk iştahı çok mu yüksek, çok mu düşükten çok uzak, optimum bir seviye 50 olarak tanımlayabiliriz ama 25 seviyeleri oldukça risk iştahının düşük olduğu seviyeler olarak tanımlanabilir. Hemen bir de boğa ve ayı endeksine hızlıca bir bakalım. Orada da boğa ve ayı endeksinde de biz 23 seviyelerini görüyoruz. Birbirine çok paralel iki endeks zaten. Dolayısıyla talebin daha düşük olduğunu, birazcık daha en azından sakin bir görünüm olduğunu söyleyelim. Orada da 0,5'ten oldukça uzak bir görüntü var şu dakikalar itibariyle, bugün itibariyle dediğimiz gibi FED toplantıları, Jackson Hole toplantıları, FED Başkanı açıklamaları yakından takip ediliyor olunacak. Şimdi hemen bir de anket var yapılan, ondan bahsedeyim. Tahminler açısından size bir belki referans olması söz konusu olabilir. CoinMarketCap'in yaptığı bir anket var. Bireysel yatırımcılara ne olacağını sormuşlar. Yani analistlere değil, bireysel yatırımcılara tahminleri sorulmuş. Eylül ayının sonuna kadar Bitcoin fiyatında %36'lık bir yükseliş beklentisi var örneğin ankette. Yine ankete katılan kullanıcı sayısı da hiç az değil, yani 20 binin üzerinde bir kullanıcıya sormuşlar. Orada ciddi bir yükseliş beklentisinden bahsediyor. Bireysel yatırımcılar tabii ki gelişmeler, küresel gelişmeler, finans piyasalarındaki gelişmeler çok etkili ama böyle de bir tahmin var, onu da aktarıyor olalım. Ethereum tarafına bakalım. Ethereum tarafında da %4,6'lık bir yükseliş var. 1700 dolar seviyelerinde işlem görüyor. Bunu söyleyelim. Şimdi Ethereum tarafında Eylül ayında merge işlemi olacak. Dolayısıyla Ethereum'un fiyatlaması biraz daha ayrışabiliyor bugünlerde. Orada topluluktan gelen açıklamalar yakından takip ediliyor ama fiyatlama tarafında da özellikle oradaki teknik değişiklikle beraber bir değişiklik olabileceği yönünde beklentiler var. Ethereum'da da biliyorsunuz geçtiğimiz hafta 2000 dolar seviyeleri test edildi. Oradan bir geri dönüş düzeltme hareketinin hala devam ediyor olduğunu söyleyelim. Şimdi hemen altcoin'lere de hızlıca bir bakalım. Bitcoin ve Ethereum'a baktık. Diğer tarafta da sabit coin'ler tarafında zaten son derece sakin bir görünüm var. Dolar endeksindeki hareketliliğe bağlı olarak orada da görünümün sakin olduğunu söyleyelim. BNB tarafında %3,3'lük bir artış var. Ve XRP'ye baktığımızda %2, Ada Cardano'da %2,3, Solana'da %3,7, yine Dogecoin'de de %2,5'luk yükselişler karşımıza çıkıyor. Peki Polkadot'ta %3,5 daha öne çıkmış bir yükseliş var karşımızda. Avalanche Avax'ta %2,6, Polygon'da da %2,3'lük yükselişler karşımıza çıkıyor. Tron tarafı oldukça sakin. Uniswap'ta 3,7'lik hareket dikkat çekiyor. Bunu söyleyelim. Ethereum Classic'te %11,5'lik bir yükseliş karşımıza çıkıyor. Trendlerde de muhtemelen karşımıza çıkacak birazdan. Dolayısıyla Ethereum Classic'in biraz daha öne çıktığını söyleyelim. Peki Leo düşüş kaydetmiş. Litecoin tarafında %2'ye yakın bir yükseliş var. FTX token'da da yine %2,8'lik bir yükseliş karşımıza çıkıyor. Chainlink %4, Cosmos %9,9 yükselmiş. Dolayısıyla dünkü iyimser havanın bakalım bugün de devam edip etmeyeceğini beraber göreceğiz, izliyor olacağız. Cronos, Monero yine yükselen tarafta. Stellar yine yükselen tarafta. Bitcoin Cash'in biraz gerilediğini görüyoruz. Flow'da da %4,2'lik yükseliş karşımıza çıkıyor.
Hemen Metaverse tarafına da bir bakalım. Metaverse tarafında özellikle Çin'in bir plan geliştirme isteği var. Bununla ilgili haberi de birazdan sizlere aktarıyor olacağız. Dolayısıyla bu aslında Metaverse tarafında çok iyimser bir havanın oluşmasına yol açıyor. Metaverse'de de piyasanın geneline benzer yükselişleri görüyoruz. Theta'da %5,2, Sandbox'ın Sand'inde %2,7, Decentraland'in Mana'sında %3,3 gibi yükselişler karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla o Çin'in özellikle açıklamaları etkili olacak gibi görünüyor önümüzdeki günlerde de Metaverse üzerinde. Peki hemen trendlere de hızlıca bir bakalım. Trendler tarafında bakalım neler var. Evet, Ethereum çıkıyor karşımıza %4,5'luk yükselişiyle. Cardano %2,19'la karşımıza çıkıyor. Polygon yine %2,3 ile karşımıza çıkan coinler olarak karşımızda duruyor. Yani hareketliliğin aslında çok çok yüksek olmadığı bir gün. Bunu söyleyelim ama yükseliş trendinin devam ettiğini de yine söyleyelim. Hemen fan tokenlara da hızlıca bir bakalım. Lig artık başladı. Transfer sezonu sona eriyor. Son haftaya giriliyor. Önümüzdeki hafta itibariyle çok daha hareketli olabilir. Fan tokenlar tarafında bunu söyleyelim. Trabzonspor'da biraz düşüş var ama Fenerbahçe ve Galatasaray'ın yine de artıda kapattığını söyleyelim. Diğer fan tokenları da hızlıca bir bakalım. Oradaki hareketlilik bakalım nasıl. Diğer fan tokenlarda da Samsunspor'un yine yükseliş trendinde olduğunu görüyoruz ama Göztepe ve İstanbul Başakşehir'in düşüş trendine girdiğini söyleyelim. Orada tabii transfer haberleri, taraftarlığın ne kadar yüksek olduğu olmadığı bugünlerde ilk maçları itibariyle de biraz daha yakından izleniyor. Dolayısıyla fan tokenların aslında ayrı bir taraftar ve takipçi kitlesi var. Bunu da söylüyor olalım. Evet, biz bugün dedik ki özellikle Jackson Hole toplantıları için beklemede kalacak kripto para piyasası. Yarın Jerome Powell'ın açıklamaları gelecek. Hemen şunu da aktaralım. Şimdi son yapılan anketler özellikle Eylül ayında Fed'in bir şekilde faiz arttırımına gideceği, evet, ama bunu 75 baz puan yapma ihtimalinin %60 çıktığını görüyoruz. Bu hafta başında %50 seviyelerindeydi. %60'a kadar yükselmiş durumda anketlerdeki beklentiler. Dolayısıyla biraz daha şahin adımlar bekleniyor gibi Fed'den en azından. Yarınki açıklamalar bu yüzden çok önemli. Risk iştahı açısından da kripto para piyasası açısından da daha fazla düşüşü mü getirir? Yoksa bir miktar risk iştahını arttırır mı? Bunu izliyor olacağız. Hisse senedi piyasaları da çünkü yatay bir performans sergiliyor. Orada da bir beklenti, bir bekleyiş var. Dolayısıyla ikisi arasındaki orantılı ilişkiye de dikkat çekmekte fayda var. Peki şimdi haberler tarafına da hızlıca bir bakalım. Çin'den bir adım geldi demiştik. Çin ne yapacak? Çin kripto paraları bildiğiniz gibi yasaklamıştı. Dolayısıyla Metaverse teknolojileri ve NFT'lerle ilgili ise yeni bir adım atacağını duyurdu. Yeni bir plan yayınladı Çin. Yani kripto varlıklar evet yasak ama Metaverse ve NFT tarafında aslında boş durmayacağım diyor Çin. Dolayısıyla Pekin Kentsel Merkezi Metaverse İnovasyon ve Kalkınma Eylem Planı adında bir plan sunuldu. İşte bir tema parkı, akıllı oteller gibi alanlar olacak, turizm ve kültürel etkileşim. Yani Çin'e aslında biraz daha turizm bazlı, Çin'i tanıtma bazlı bir planlama yapılacak gibi görünüyor. 2021'in başına hatırlayacaksınız Bitcoin ve kripto para madenciliği yasaklanmıştı ama blockchain'e özellikle yatırım yaptıklarını biliyoruz. Çin'in özellikle teknik tarafta bu işi geliştirmeye çalıştığını biliyoruz. Dolayısıyla bir taraftan dijital parasını da aslında ilk çıkaranlardan bir tanesi. Dijital yuanın pilot testleri yapıldı, kullanım alanları tespit edildi. Yani herkesten önce Çin bu anlamda biraz daha öncü bir hareket planı kurmuştu. Şimdi de Metaverse ve NFT tarafında çalışacak gibi görünüyor. Bir de Finlandiya Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarına bakalım. O da dijital euro ile ilgili konuştu. Çünkü Avrupa Merkez Bankası'nın zaten bu konuda bir çalışması var biliyoruz. Ülkelerin merkez bankaları da bu anlamda kimisi destek veriyor, kimisi düzenlemelerine ağır basması gerektiğini söylüyor. Bir uzlaşıdan şu an için söz etmek mümkün değil ama Avrupa Merkez Bankası artık dijital euro konusunda adımlar atmaya başladı. Olli Rehn'in açıklamaları, Finlandiya Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları sınır ötesi ödemeler için dijital euronun önemli olacağı, kolaylaştıracağı yönünde biraz daha destek açıklaması diyebiliriz. 2023'ün Ekim ayında bununla ilgili çalışmaların tamamlanmasının beklendiğini söyledi. İlk kez bir tarih verilmiş oldu. Avrupa bu konuda karar almakta biraz daha tabii ataletli davranabiliyor zaman zaman. Çünkü çok fazla üyesi var. Herkesin bir şekilde mutabık olması gerekiyor. Ama öyle gözüküyor ki mutabakata biraz daha yaklaşılmış. 2023'ün Ekim ayında bir çalışma tamamlanması öngörülüyor. Evet, Paranın Kripto Halinin sabah raporunun bu sabahlık sonuna geldik. Yarın sabah yine aynı saatte karşınızda olacağız.